Mustafa abiye verdik ya. K J'yi de şeyde. Şimdi K J'ye Mustafa. Oğuz Oğuz mu? Ne yapalım? Bütün herkes Oğuz mu? Oğuz mu? Verdim ben K J'ye.
bir Kasım Pazar günü deplasmanda Adana Demirspor'la karşılaşacak olan Samsunspor'umuz Nuri Asan Tesislerinde yaptığı antrenmanını sürdürüyor. Bugünkü antrenman saat on altıda başladı ve şu anda takım halinde ısınma yapılıyor. Ve bugün uzun bir aradan sonra yine basına açıldı Samsunspor antrenmanları. Tabii bu sürekli değil, haftada bir gün veyahut da belki belirlenen zamanlarda olabilir. Bugün itibariyle açık olduğu için biz de sizlere Samsunspor Nuri Asan Tesislerinden antrenmanın görüntülerini canlı olarak aktarıyoruz. T F F birinci Lig'in yedi haftası geride kaldı ve Samsunspor on dört puanıyla dördüncü sırada yer alıyor. Yine on dört puanlı diğer ekip Adana, Adana Demirspor ile Samsunspor deplasmanda karşılaşacak. Karşılaşma Pazar günü, yani bir Kasım Pazar günü saat on dokuzda beş Ocak Fatih Terim Stadı'nda oynanacak Adana'da. Samsunspor'da bildiğiniz gibi sıkıntılı bir süreç geçti koronavirüs nedeniyle. Ama şu anda hemen hemen takımda Tomane, Muhsin, e, Yalçın Kılıç dışında hemen hemen oyuncuların hepsi. Bir de Boli'ye bakıyorum. Evet, Boli'yi de göremedim. Antrenmanda yok. Diğer oyuncular antrenmanda diyebiliriz. Samsunspor son oynadığı, sahasındaki oynadığı Keçiörengücü karşılaşmasını dört ikilik net bir skorla kazanmıştı.
Evet, şu anda Nuri Asan Tesislerindeyiz ve bulunduğumuz takımın antrenman yaptığı saha bu yazın <clears throat> tamamen kazıldı. Daha doğrusu bu saha zaten diğer sahaya göre biraz düşüktü. Aynı şekilde sahanın drenajları yapıldıktan sonra, sulama sistemleri yapıldıktan sonra normal bir maç oynanacak sisteme getirildikten sonra çimlenme yapıldı ve takım da şu anda burada antrenman yapıyor. Diğer sahada bakıma alındı. Çünkü uzun süredir burada sürekli antrenman yapılıyordu. Ondan dolayı da Samsunspor yeni yapılan sahada çalışıyor ve diğer sahanın da diğer sahanın da gübrelenilerek bakıma alındığını öğrendik. Samsunspor'un iki tane tam saha, bir tane yarım saha olmak üzere üç tane antrenman sahası var Nuri Asan Tesislerinde. Nuri Asan Tesisleri bu yazın bildiğiniz gibi tesislerin içi de bakımdan geçirildi. Ancak tesislerin içiyle ilgili şu ana kadar herhangi bir basına görüntü servis edilmedi. Ondan dolayı da sizlere tam detaylı olarak bilgi veremeyeceğiz. Ancak yakın zamanda vefat eden Samsunsporlu eski yönetici diş doktoru Tarık Kaptan'ın adının verildiği bir sağlık merkezi yapıldığını biliyoruz.
Nuri Hasan Tesis'indeyiz.
Bu
Samsun'un Samsun'dayız. Sizler Samsunspor bu hafta pazarlık
pandemi nedeniyle birçok
devam ediyor.
kısıtlamalar geldi. Tabii bu da basının tesisler içine girmesi de bunun içinde bir önlem.
Galibiyet bir maç oldu. Samsunspor burada bu hafta dört galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet elde etti ve şu anda Nuri Hasan tesisindeyiz. Takımında Samsunspor Nuri Hasan Teknik tarafında her tarafta bu hafta götürüyor. Evet, bunu yapıyor. Şu anda şu anda Nuri Hasan'ın geçtiğimiz günlerde evet, şu anda aşağıda Samsunspor bu hafta yirmi bir daha yapıldı burada. Her yapılan Nuri Hasan tesislerinin diğer çocukları da geçtiğimiz ve takımın teknoloji şu an yine oldu. Şu anda Samsunspor derken Tomane'nin sorumluluğu hemen sonrasında olan e, Galatasaray
Evet, bu arada Rahman Buğra da antrenmanda yok. Rahman Buğra da bildiğiniz gibi en son koronavirüs testi pozitif çıkan oyunculardan birisiydi.
birazdan birazdan işte alakalı
Samsunspor büyük bir ihtimalle yarın Perşembe günü ya da Cuma günü yine Adana maçı için bir koronavirüs testinden geçecek. Temennimiz hiçbir oyuncumuza, oyuncumuzun koronavirüs testinin pozitif çıkmaması ve bu illetten takım olarak kurtulmamızdır. Bildiğiniz gibi Altay takımında çok üzücü bir gelişme yaşandı. yirmi dördü futbolcu, toplam otuz dört kişinin koronavirüs testi pozitif çıktı. Geçen hafta oynayacakları Giresunspor maçı iptal edilmişti. Yine bu hafta oynayacaklar, yani yedinci haftada da oynayacakları Giresun maçı ve sekizinci haftada oynayacakları Tuzla maçı iptal edildi. Ondan sonrası için tabii ki oradaki oyuncuların test sonuçlarına göre bir karar verilecek T F F tarafından.
Değiştireceğiz sadece. Arkadaşlar biraz daha iletişim. Burada şu adamdan kurtarın topu. Oyna Oğuz. Kenara değil. Ama bu adamdan kurtar. Bu buraya hamle yapamasın. Haydi bakalım koşanlar. İade yapanlar. Önemli. Evet.
Evet, pas çalışması yapıyor şu anda Samsunspor. Isınma hareketlerinin ardından pas çalışması yapıyor. Bu da bir nevi ısınma hareketlerinin bir parçası diyebiliriz. Daha sonra da takım tabii ki belki taktik antrenmana geçebilir. O zaman yayınımızı kapatmak durumunda kalırız. Yayınımızı paylaşarak daha çok renktaşımıza ulaşmasını istiyoruz sizlerden. Bu arada Tomane'de takım arkadaşlarını izlemek için geldiğini görüyoruz. Kendisi bildiğiniz gibi geçen de antrenmanda sakatlanmıştı. Üst adalesinden. İnşallah sakatlık durumu en kısa sürede geçer ve takımdaki yerini alır. Saat on altıda başlayan antrenmanı sizler için canlı olarak yayınlıyoruz. Tabii ki bu biraz sonra canlı yayınımız sona erecek. Uzun süre aradan sonra bu canlı yayın gerçekleşti. Sebebi de bu salgın nedeniyle tesislerde alınan önlemlerdi. Yine de şu anda fazla futbolculara, teknik ekibe ya da personelle fazla mesafeyi koruyarak bizler tesislerin içine alındık. Koronavirüsle ilgili maske, mesafe ve temizlik konusunda tüm izleyicilerimizin ve kırmızı beyazlı taraftarlarımızın da sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Bunun için de mesafe, maske ve temizlik olmazsa olmazımız. Güneş tam karşımızda kaldığı için görüntüde bozukluk olabilir. Bunun için de sizlerden özür diliyoruz. Çalışma alanı olarak burası belirlendi Samsunspor tarafından bizler için. Evet, bize en yakın noktada şu anda Savicevic'i görüyoruz. Açma germe yapıyor. Evet sevgili Samsunspor sevdalısı takipçilerimiz, yayınımızı şimdi burada sonlandırıyoruz. Eğer ki herhangi bir Samsunspor'dan açıklama yapıl, yaparsa Ertuğrul Sağlam veyahut da oyunculardan biri sizlerle canlı yayında veyahut da daha sonra bu kanala yükleyerek sizlere aktaracağız. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Samsunspor'umuza da Adana Demirspor karşılaşmasında başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Evet, buradan gösteriyorum.